Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz ama şans bloğu. Bu arada geriye gideyim. Tamamen eşyalarımı da atayım. Ya da atayım mı atmayayım mı ya? İçimde kalır. Ha şöyle yapalım. Eşyalar ya sandık yapabiliyor muyum? Aa, yapabiliyorum. O zaman sandığın için eşyalarım. Şöyle. Niye eşyalar? Agacım niye eşyaları atıyorsun? Koyamıyorum. Şunu koy, buraya koy. Macera modunda bir şey koyamıyorum. Yo, hayatta. Ama ne oldu? Bunları kırabiliyoruz. Bunları kırabiliyoruz. Aa, sadece bunu yapabiliyoruz. O zaman bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Bakalım güzel. Aga ne yapıyorsun aga? Aga, benim kafamda ne olduğunu görmedin. Baba gel sen. Böyle totem çıktı. Totem. Totem çıktı. Balıkları at toteme. Totem koy. Totemler şey. Şöyle. Haydi gidelim. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu güzel şey. Aa, aa ilk defa çıktı. Önce oynadığımda böyle bir şey çıkmamıştı. Ah, tam da fake'miş. Niye atıyorsun ha? Ben niye atıyorsun? Hı? Bak sen ben şöyle hem öldür kalır. Aga istemiyorum. Böyle çıkarım ben de. Ne fark ediyor? İçinde illa bir şey var. İçinde. İçinde illa bir şey. Dur. Çekil lan çekil. Al. Gene. İçinde bir şey yok.
Oh, ölmedim. Oh, oh. Oh. Aga git. Git. Peşimi bırak. Nerede bu? Orada bir şey var. Git. Peşimi bırak. Bak bana vuracak. Aa. Ha, oğlum ben nasıl çıkıyorum? Abi ben ilk saate çıkıyorum sanırım. Oğlum ya. Orada da mı aynı şey? Yok. Orada değişik bir şey. Ben bu kadar değişik birisini görmedim abi. Gidelim. Biz gideriz. Biz turuncudaydık değil mi? O buralarda bazen T N T falan çıkıyor. Buralarda boşluklardan T N T çık. Ne?
Merhaba.
Evet, like atıp abone oldu.
Abone unutmayın. Mutlu olun. Bye bye.
Bay bay.